Merhaba arkadaşlar. YouTube'da 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Destek olmanızı bekliyorum. El birliğiyle 1000 abone olursak, çok mutlu olurum. Premier Lig'de, Chelsea'nin yıldızı Kai Havertz'e, Bayern Münih kancayı taktı. Bundesliga ekibi Bayern Münih'in, İngiltere Premier Lig kulübü Chelsea'de forma giyen Kai Havertz ile ilgilendiği iddia edildi. İngiliz basınına göre Bayern Münih, genç Alman yıldızı kadrosuna katmak için görüşmelerde bulunuyor. Chelsea'nin, henüz net bir bonservis talebi bilinmese de, oyuncuyu ucuza bırakmayacakları belirtildi. Bayern'in teknik direktörü Nagelsmann'ın, sistemine çok uyduğu ve bu transferin bir an önce bitirilmesini istediği kaydedildi. Ancak Chelsea'nin, Havertz'i kolay bırakmayacağı aktarıldı. Alman devi, Havertz transferi için anlaşma sağlayamazsa, rotasını Christopher Nkunku'ya çevirebileceği ifade edildi. Geliyor. İlkay Gündoğan, Süper Lig devine imzayı atıyor. Beklenen an sonunda geldi. İlkay Gündoğan için, Manchester City'de yolun sonu göründü. İngiliz ekibiyle sözleşmesinin son yılına giren yıldız oyuncu İlkay Gündoğan, son imzasını Süper Lig devine atmaya hazırlanıyor. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester City'de forma giyen Türk kökenli futbolcu İlkay Gündoğan, kulübüyle olan sözleşmesinde son senesine girdi. 32 yaşındaki futbolcu için, Süper Lig'den Galatasaray, oyuncuya resmen talip oldu. Sarı Kırmızılıların yöneticisi Erden Timur, İlkay Gündoğan'ı takımına kazandırmak için, var gücüyle uğraşıyor. Önemli bir kariyere sahip olan yıldız orta saha oyuncusu, Almanya Bundesliga ve Premier Lig'de şampiyonluklar yaşadı. Dünya Kupası'nı da kazanan başarılı futbolcu, kariyerinin son yıllarında, Türkiye'de futbol oynamaya sıcak bakıyor. Sözleşmesinin sona erecek olması Galatasaray'ın elini kolaylaştırırken, İlkay Gündoğan'ın transferi için, bizzat Erden Timur devrede. Timur, Sarı Kırmızılılara kattığı önemli transfer başarılarıyla dikkat çekiyor. 32 yaşındaki futbolcu, bu sezon Manchester City'de 25 maça çıktı. 20 kez ilk 11'de sahaya çıkan yıldız oyuncu, 2 gol, 2 de asist yaptı. Öte yandan İlkay Gündoğan, takımının kaptanlığını da yapıyor. Bayern Münih, kaleye Guglielmo Vicario'yu transfer etmek istiyor. Alman devi, Manuel Neuer'in sakatlığı sonrasında, Empoli'nin kalecisi için 20 milyon euro teklif etti. İtalyan basınından çok sayıda kaynak, Alman ekibinin, Vicario için İtalyan ekibine 20 milyon euroluk teklifte bulunduğunu öne sürdü. Empoli'nin, 26 yaşındaki kaleci için, 30 milyon euro istediği kaydedildi. Geçtiğimiz sezon yaptığı 152 kurtarışla, Serie A'nın en fazla kurtarış yapan kalecisi olan Vicario'yu, yaz transfer dönemine dek takımda tutmak isteyen Empoli'nin, teklifin 30 milyon euroya yükseltilmesi halinde satışa onay vermesi bekleniyor. Transferde büyük kapışma. Galatasaray istemişti, Fenerbahçe alıyor. Ligin ikinci yarısında kadrosunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, transferde yoğun bir mesai harcıyor. Samet Akaydın'ı kadrosuna katarak, ilk somut hamlesini yapan Sarı Lacivertliler, hem sol bek, hem de hücum bölgesine transfer düşünüyordu. Fenerbahçe, Galatasaray'ın da istediği yıldızın transferi için flash bir hamle yaptı. Habere göre Fenerbahçe, Wright'ın alternatifi olarak belirlenen Alfredo Morelos ve Musa Dembele için de temaslarına devam ediyor.
Her iki forvet de kulüplerinde mutsuz ve sözleşmeleri sezon sonunda bitecek. Yönetim, Morelos ve Dembele'nin mali şartlarını soruşturuyor. Galatasaray yöneticisi Erden Timur ve heyetinin, önümüzdeki günlerde Dembele için Fransa'ya gidip, devre arası için ilk görüşmeleri yapması bekleniyordu. Sarı Kırmızılıların, devre arası için istediği sonucu alamaması halinde, sezon sonunda Musa Dembele'yi bedavaya kadrosuna katmayı planladığı öne sürülmüştü. Türkiye'yi ayağa kaldıracak transfer geliyor. Adanademirspor, Hulk ile her konuda anlaşma sağladı. Adanademirspor, Brezilyalı golcü Hulk ve kulübü Atletico Mineiro ile her konuda anlaştı. 36 yaşındaki yıldızın, Adana temsilcisinin teklifini kabul ettiği ifade edildi. Bu transferde Balotelli'nin büyük payı olduğu öğrenilirken, Başkan Murat Sancak'ın, Hulk için tüm imkanları seferber ettiği ortaya çıktı. Spor yorumcusu Sinan Engin, Hulk Adana Demirspor'da. Transfer bitti ifadelerini kullandı. Bu açıklamanın ardından, Adana Demirspor'dan herhangi bir yalanlama gelmedi. Bugüne kadar yaptığı transferlerin toplamında, bonservis olarak 114 milyon euroyu gören Hulk, şu anda Brezilya Ligi ekiplerinden, Atletico Mineiro'da top koşturuyor. 2021 yılında Atletico Mineiro'ya transfer olan Hulk, 114 maçta, 65 gol ve 17 asist yaparak, inanılması zor bir istatistiğe imza attı. 36 yaşında olmasına rağmen üst düzey fiziğiyle hala dikkatleri üzerine çeken Hulk'ın, eski günlerden hiçbir şey kaybetmediği, bu istatistiklerle görülüyor.